Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni bir oyun videosuyla karşınızdayız. Bu oyun videosunda Hedef 4 oyununu oynayacağız kardeşimle beraber. Daha önceden oyun olarak Stresmatik futbolunu anlattıktan sonra kardeşimle beraber oynamıştım. Bugün de Hedef 4'ü sizlere ilk önce anlatacağım. Daha sonra da kardeşimle oynayacağız. Bu oyunda 42 tane daire bulunan bir panel bulunuyor. 21 yeşil ve 21 kırmızı olmak üzere de toplamda 42 tane pul bulunuyor. Bu pulları sırasıyla atıyoruz. Attıktan sonra dikey, yatay ya da çapraz bir şekilde aynı renkten dörtlü oluşturan kişi oyunu kazanıyor. Böyle oyun gidiyor sırayla. Kardeşimle oyunu oynamaya başlayalım. Kardeşim başlasın oyuna. Arkadaşlar bir de bu oyun zekaya yönelik, zekayı geliştirmeye yönelik bir oyun bu. 2 olunca tehlike olduğu için kardeşim buraya bir kırmızı pul attı. Arkadaşlar ben buraya attım çünkü atmasaydım kardeşim buradan çapraz dörtlü yapabilirdi ben görmeseydim. Ondan dolayı oraya attım. Ama kardeşim şimdi ben nereye atarsam kazanacak. Buraya atarsam böyle buraya atarak kazanacak. Ama ben buraya atarsam oraya atarak kazanacak. Mecburen buraya atıyorum. Kardeşim oyunu kazandı. Kırmızı dörtlü yaptı. Tebrik ederim. Yeni bir oyuna başlayalım.
Abi bu sefer ben de söyleyeceğim.
Tamam, olur. Buradan pulları böyle çıkarıyoruz arkadaşlar. Bu turda da kardeşim yeşil olmak istiyor. Pullarımızı dizelim. Yeni oyuna hemen başlıyoruz. Buraya da pullarımızı diziyoruz bu boşluğa.
Vallahi
Kardeşim dizmeme yardım ediyor. Bu sefer oyuna ben başlayacağım. Oyun eğlenceli bir oyun bana göre. Bu oyunu sizlere tavsiye ederim. Alıp oynayabilirsiniz kardeşlerinizle, arkadaşlarınızla. Eğlenceli bu oyun.
Böyle atalım. Kardeşim şu an oyunu düşünüyor. Arkadaşlar buraya attım. Çünkü atmasaydım kardeşim buraya yeşil pul atarak kazanabilirdi. Çapraz dörtlü yaparak. Ondan dolayı oraya attım.
Abi planımı <laughs> bozdun.
Hadi devam et.
Dur dur düşünüyorum.
Kardeşim şu an düşünüyor. Buraya attım çünkü 3 tane olmuştu. Oraya atarsa kardeşim kazanabilirdi.
Yok, ben buraya atmam. <laughs> Çünkü buraya atınca sen buraya atarsan sen kazanırsın.
Arkadaşlar ben kazandım. Şuraya atınca göstereyim. Şurada dörtlü oldu kırmızı. 1-1 beraber oldu. Son bir tur daha oynayalım. O turda da kazanan oyunun tamamını kazanmış olsun.
Abi bu sefer de sen mi olacaksın?
Fark etmez, sen yeşil olabilirsin istiyorsan.
Evet. Ben istiyorum. Şurada yeşil.
Kaldıralım onu.
İşte.
Hadi bu sefer sen başla.
Abi nedense sen hep ortadan başlıyorsun.
Ben kendime göre bir taktik geliştirdim ondan dolayı.
Abi senin planların gittikçe benim planlarım başlayacak.
Arkadaşlar şöyle attım ve ben kazandım. Çünkü şurada kırmızı dörtlü oldu. Ben kazandım. 2-1 oyunu ben kazandım ama bir şey olmaz. Zaten eğlence için oynuyoruz. Tebrik ederim seni de. Sen de iyi oynadın. Arkadaşlar böyle oyun videolarının devamını gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.